Şimdi görüntülerden evvel ben başka bir şey söyleyeceğim.
Evet hocam.
<clears throat> Bugün maç bundan evvelki Fenerbahçe, bundan sonraki Fenerbahçe olarak değişecek artık. Bugüne kadar Pereira'nın Fenerbahçe'si vardı. Bugünden sonra Mesut Yılmaz ve birkaç
Mesut Özil.
Allah rahmet eylesin. Mesut Yılmaz.
Ayağım tez.
O bir şey oldu anlık. Tatlı bir adamdı.
Mesut Özil'le.
Mesut Özil ve birkaç arkadaşının baskısıyla bir Fenerbahçe çıktı bugün. Bundan sonra bu Fenerbahçe var. Artık o Pereira'nın Fenerbahçe'si yok. O da kimseyi yemesin. Bastıra bastıra değiştirdiler. Hani teknik adamı değiştirmeyelim dediler. Sistemi değiştirelim dediler. Çünkü teknik adam değişirse bu sefer iş yönetime gidecekti.
VAR'da kim vardı?
Ali Koç'a gidecekti.
Tabii.
Bence de doğrusunu yaptılar. Sistem değişti. Bundan sonra Fenerbahçe böyle oynayacak. Artık o kesin. Yani şu gösterdi. Öyle Pereira'ya mücadeleyle edemezsin abi. Yani elindeki imkan neyse onu yaparsın. Sana yoksa bunu yaptırırlar. Sen de bizi yemeye kalkma verdiğin beyanatlarla. Ben böyle yaptım bilmem ne yapsana bastıra bastıra sistem değiştirdiler. Doğru da yaptılar bence. Onu söyleyeyim bir defa.
Anladım hocam. Peki hadi bakalım o zaman izlemeye başlayalım. Fenerbahçe rakip yarı alanda bir top kaybı yaptı. Kerem'le başlıyor kontratak. Morutan, Kerem, Feghouli'nin boş koşusu önünü de açıyor. Tabii burada bunu 11. dakikada Feghouli ile yaptılar. Feghouli çaprazda Berke'ye nişanladı. Berke de iyi çıkarttı onu. İkincisinde bilemiyorum bir tuzak mıydı bu Fatih Terim'in Fenerbahçe'ye hazırladığı? Çünkü kendi yarı alanında topu oyunu kabul ediyordu.
Bu golü hazırlayan adam Feghouli. Feghouli topu verdikten sonra sağ içe depara atarken bütün Fener defansının dikkatini o çekti. Arkada Kerem bomboş kalınca oradan işi bitirdiler.
Başlangıcını da yaratan Kerem hocam.
Kerem burada Fenerbahçe adına en önemli pozisyon hatasını kim yaptı bu golde?
Evet.
Kim yapıyor?
Kim değil Levent abi?
Kim?
Esas bu görüntü buradan mı akıyor?
Kim?
Dağ başı yok mu birazcık?
Evet bu kadar. Tabii.
Tisserand'a bakın anlarsınız, pozisyonda yok. Gitti rakip yarı alana basmaya, askıda kaldı.
Tabii Tisserand.
Basamadı.
Tisserand hocam evet.
Hatırlıyor musun? Bak yerini alanı boşalttı.
Hatta konuştuk biz. Doğru maçı izlerken.
Alanı boşalttı. O boşalttığı alandan
Aynısını bir kere daha yaptı. İkinci yarıda da yaptı bu arada.
tabii taktik faul yapıp durduramadı da eksik yakalandılar. Geniş alanda Fenerbahçe kim gibi bir hızlı oyuncu olmasına rağmen zaten o tek başına bir pozisyon değil. Genel olarak organizasyonda bak Tisserand hala yok ortada zaten bir stoper olarak sağ stoper golü yiyor Fenerbahçe. Yani şimdi Kerem sağ ayağı içeri evriliyor değil mi Ender? Sol çizgide oynuyor. Yani kimi niye orada oynatırsın? Ferdi'nin yanında, Szalai solda. Genelde ataklar sağdan şekilleniyor hızıyla. Demek ki orada kimi oynatmak, hem Ferdi'nin kademesine girmek, savunması çok iyi olmayan Ferdi'nin kaldı ki bugün çok iyi oynadı. Yani onun için maç başında dedik.
Yani sol stoperde Szalai oynar diyorsunuz hocam.
Szalai sağda da kim oynar? Bu golü zaten biraz geriden izleyenler anlar ne demek istediğimi.
Şimdi biz bu maçı veriyoruz şu anda ama özeti Bu pozisyondan bir iki dakika önce Feghouli'nin çok net bir pozisyonu var.
Hocam İşte evet, o pozisyonu söyledim.
Aynı böyle kopya kağıdı konmuş gibi bir pozisyon.
Aynen, aynen.
O bizde yok. Onu söyleyelim seyirciye de.
Burada Feghouli'nin de çok önemli koşusu var tabii.
Evet. 4 dakika arayla iki pozisyon.
Evet.
İkincisinde golü buldu Galatasaray.
Yani kısa dönemde 2-0 olacak maç 1-0'da kalıyor.
Evet. Aynı pozisyon, aynı geçiş oyunu.
O merkezi de Feghouli'nin koşusu tabii kimi de götürmüş. Alan açıyor.
Sonra kapattı ama o şeyi.
Topsuz alan kapattı ama iç içten geçti.
Evet.
Kerem buluştu, golü attı.
Veya hocam bir de atak başlangıcında yani Kerem döndüğünde Sosa faul yapmadı.
Ya yapmadı ama en büyük hata Tisserand.
Ya da yapamadı.
Bak yeni geliyor Gürcan.
Esas tamam.
Tisserand bir stoper alan boşaltıyorsa, rakip alana çıkıyorsa ya top orada kesecek veya çıkmayacak, alanda kalacak.
Tamam hoca. Yo, haklısın. Yani zaten top kaybıyla başladı pozisyon.
Hayır, top kaybından sonra alamayacağı topa hızlı oyuncu deyip çıktı, alanı boşalttı Tisserand.
Top kaybıyla başladı. Pozisyon atağa dönüyor.
Top kaybıyla başlamadı. Halil topu Kerem'e verdi.
Hayır, İrfan Can'ın diyor.
Kerem senin dediğin doğru.
Tabii.
Ama Sosa devirseydi, indirseydi
İrfan Can'dan başlayanı söylüyor.
Tabii.
pozisyon olmazdı.
Ama
Peki.
Normalde yani hatalar peş peşe geliyor yani.
Tamam mıyız? Devam edelim.
benim Tisserand'da ama en büyük hata Tisserand'da, ben sana söyleyeyim.
Aynı fikirdeyim hocam ben de. Devam edelim. İkinci pozisyon gelsin.
Esas şu bak sarı kart.
Sarı kart burada.
Hoca ne gerek var oraya?
Doğru bir kart.
Tisserand Van Aanholt'a bu hamleyi yapıyor ve sarı kartı görüyor.
Doğru bir kart. Evet.
Hayır, o kadar saçma faul ve o kadar saçma bir kart görmek.
Ya Pereira'nın Tisserand seçimi, Szalai Kim ikilisini bozup, eğer Szalai'de bir sıkıntı yoksa şimdi bilemiyorum.
Rakip sahada görüyor ya. Rakip sahada ya.
Belki de bir problemi de olabilir ama.
Olmadığını kendi söyledi ama maçtan evvel.
Ha, kendi söyledi doğru maçtan önce.
Sıkıntı değil. Teknik olarak taktik olarak yaptık dedi.
Evet, evet. Evet.
Kendi söyledi ama o varsa o oynar.
Ben bir
Hocam zaten bir şey söyleyeyim mi? Bak, pardon affedersin hocam.
estağfurullah Levent abi.
Oyundan Tisserand atıldıktan sonra Szalai'yi almadı. Serdar'ı aldı. Onu da uyarım. Yani Szalai'yi almadı.
Ya ben bir İngiltere'den, Premier Lig'den bir veri okumuştum geçtiğimiz sezonlarda.
O da ilginç.
Antrenmanlar dahil ve maçlarda en çok sakatlanma riski olan oyuncuların savunma oyuncuları ve merkez stoperler diyordu. Aynı şekilde hazırlık maçları dahil, kupa maçları dahil, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Premier Lig'de en fazla karta yakın oyuncuların da stoper olduğu yazıyordu. Yani Tisserand işte diyorum ya, sarı kartı gördükten sonra bir de yani ikinci A
Zaten sarı kartlı oyuncu. Biz hocayla devre arasında konuştuk. Cebinde sarı kartlı.
tabii.
Birkaç oyuncu çok tehlikeli.
Galatasaray esas yaptığı hata ne? Onun üzerine oyunu kurgulayacaktı. Sarı kartlı bir oyuncu
Tabii.
Bu pozisyon sarı kart doğru karar, devam edelim.
varsa
Evet. Sarı kart. Tisserand'ın ilk sarı kartı. Bu Levent abinin Erman Hoca'ya sorduğu sorulardan ilki. Tabii bunu Galatasaraylılar da soruyor. Burada
Onlar soruyor mu bilmiyorum ama benim gözüme takıldığı için bak pozisyon mesela
İrfan Can, Kerem Aktürkoğlu mücadelesi. Öncelikle offside konusunu bir açıklığa kavuşturalım. Devre arasını izlemeyenler için hocam.
Durun burada.
O biraz önce gelebilir miyiz Hüseyin?
Offside açısına gel dur.
Evet.
Ya arkadaş
Tabii burada Galatasaray.
böyle bir şey olur mu ya?
Yok.
Galatasaray defansı Mesut Özil.
Ya inanılmaz ya.
Allah aşkına. Ya bu nedir ya bu? Galatasaray defansı Mesut Özil.
Yani Mesut Özil kendi yarı sahasında, Galatasaray savunması burada.
Aslında bu oyuncu, şu sarı lacivertli oyuncu Galatasaray'ın liberosu. Bunlar da rakipler.
İnanılmaz bir şey ya.
Ondan sonra da sallıyorlar. Niye böyle oldu, niye şöyle oldu? Fatih Hocam bak buraya.
Mesut buradan 40-45 metre top sürüyor. Mesut Özil yürümüyor denilen Mesut Özil sağ ayağıyla gol vuruşu yapıyor bir de.
Ve Mesut'u yakalayamıyorsun.
Yakalayamıyor.
O
Ha.
Baksana hocam.
yakalayamayan kim? Yedlin mi o?
Vallahi şu Yedlin, şu
Arnold burada. Yedlin mi o?
Kornerde kim bekliyor? Korner atılıyordu burada. Yedlin'dir muhtemelen. Hızlı oyuncuyu bekletir.
Abi hızlı oyuncu hangisi orada bilmiyorum.
Abi kimin olması önemli değil ya. Şu adamın arkasında bir oyuncu olması lazım abi.
Ama hocam senin söylediğine gelmek istiyorum.
O kadar basit. Yani kimin olduğu önemli değil.
Yedlin Galatasaray'ın hızlı oyuncusu.
Şu oyuncunun arkasında bir oyuncu olacak.
Demek Mesut ondan hızlıymış.
Bu nedir ya bu? Böyle bir şey var mı ya?
Hocam Yedlin eğer Galatasaray'ın en hızlı oyuncusuysa yetişmesi lazım. Demek ki Mesut ondan hızlıymış.
hocam vallahi
Yetişemiyor.
Şimdi bunu gördük. Şimdi şeyi söyleyelim. Offside nedir, ne değildir?
evet buradaki
Şimdi burada bakın. Mesut'un ayakkabının burnu çizginin bu tarafında. Bu çizgiler, şu çizgiler bulundukları alana dahildirler. Yani diyelim ki ceza alanı şu, şu, şu çizgi bu alana dahildir. Yani şu çizgi ceza alanının içindedir. Ceza alanına dahildir. Yani bu çizginin üzerinde yapılacak bir ihlal penaltıya sebebiyet verir. Onu söyleyeyim. O zaman da bu çizgi bu alana aittir. Bu alanda kim oynuyor?
Fenerbahçe yarı sahası.
Fenerbahçe oynuyor. Yani bu çizgi hatta bassa bile kendini kurtarır. Gitti attı.
Bassa bile kurtarır.
Evet kurtarır. Ancak öbür tarafa geçerse kurtarmaz.
Ama bu tarafa bassa hocam, şuraya bassa kurtarmaz.
Evet kurtarmaz.